Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, ilçe ve belde ziyaretleri kapsamında Isparta'nın Göller Bölgesi'nin turizm ilçesi Eğirdir'i ziyaret etti.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Şeref bulduk. Hoş geldiniz.
Eğirdir Belediye Başkanı Mustafa Özer'i ziyaret eden Başkan Başdeğirmen'e, Başkan Yardımcısı Özler Erdoğan, Belediye Meclis Üyeleri Abdullah Ergin ve İbrahim Kocabaş, AK Parti Eğirdir İlçe Başkanı Süleyman Tezcan, İl Genel Meclis Üyesi Mehmet Fesçi ile Eğirdir Belediye Meclisi üyeleri de eşlik etti. Ziyaretten duyduğu memnuniyetini dile getiren Eğirdir Belediye Başkanı Mustafa Özer, ilimizin belediye başkanı olarak bizlerin de bir ağabeyi ve büyüğü olarak sizleri çok önemsiyoruz. Her zaman yanımızda görmek istiyoruz dedi.
Sizleri ilçemde, belediyemde görmek bizler için çok büyük onur, gurur ve şeref. İlimizin belediye başkanı olarak ve bizlerin de bir ağabeyi büyüğü olarak sizleri biz çok önemsiyoruz. Her zaman yanımızda görmek istiyoruz. İyi ki varsınız. Tekrar hoş geldiniz, şerefler getirdiniz değerli başkanım.
Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de bundan sonraki çalışmalarımızda amacımız el birliğiyle verilen sözlerin yerine gelmesi, vatandaşlarımızın mutlu olacağı her türlü çalışmayı yapmaktır dedi.
2024'teki seçimlerinde görev aldınız. Bizler de yeniden görev aldık. İnşallah hep beraber bu güzel görevimizi layıkıyla sonuna kadar verdiğimiz sözleri yerine getirerek, vatandaşlarımızın isteklerini, talepleri nelerse hepsini dikkate alarak ve tüm vatandaşlarımıza dokunarak bu dönemi başarılı bir şekilde bitirmektir amacımız. Bütün halkımız bizim vatandaşımızdır. İnşallah bundan sonraki çalışmalarımızda sizlerle beraber verilen sözlerin yerine gelmesi, vatandaşlarımızın mutlu olacağı her türlü çalışmayı yapmak, il özel idaremizin yapmış olduğu hizmetlerden kalan eksik yerler varsa, yetişilemeyen yerler varsa biz de yetiştirmek şartıyla bu işleri en güzel şekilde getireceğiz. Tabii ki biliyorsunuz Isparta büyükşehir değil, il belediyesi. İl belediyesi olunca kendi sınırları içerisinde hizmet edebilen bir belediye. Ama biz şunu görüyoruz ki Isparta sınırları içerisindeki tüm vatandaşlarımız bizim vatandaşımız. Devletimizin vermiş olduğu imkanı kendi şehrimizden sonra vatandaşımıza sunmaktır. Bununla beraber yapmamız gereken her türlü çalışmada işbirliği içinde bu güzel hizmetleri yapalım.
Eğirdir'in dünyanın 8. harikası olduğunu dile getiren Başkan Başdeğirmen, bizler dışarıdan insanların Eğirdir'imize koşa koşa severek geldiği bir yer olması amacındayız diye konuştu.
Eğirdir'imiz bizim dünyanın 8. harikası. Eğirdir en çok sevdiğimiz ilçelerimizden birisi. Buranın daha bilinir hale gelmesi, turizm anlamında bu güzelliğin daha çok paylaşılabilmesi, buraya gelen vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayabilmek. Bunlar çok önemli şeyler.
Bizler bu konuda Eğirdir'imizi çok daha dışarıdan insanların koşa koşa geldiği, severek geldiği bir yer olması amacımız. Burada bize düşen ne varsa sizlerle beraber işbirliğinde olmamız önemli. İl Genel Meclis üyelerimiz var. Arkadaşlarımızla beraber dediğim gibi onlar üzerine düşen vazife yaptıktan sonra kalan kısımlarında mutlaka biz varız. Onun için karşılıklı paslaşarak güzel hizmetler yapmak bu memleketimizi, bu ilçemizi çok daha farklı yerlere getirecektir. Hem verimli bir bölge olması, hem turizme açık bir bölge olması, yemyeşil olması, suyun güzelliği, yani çevresinde elma, şeftali, kiraz, kayısı bahçelerinin çok olması, bir meyve bahçesi olması, balığının güzel olması. Bunları anlattıkça farklı farklı ortamlar ortaya çıkıyor. Bunu çoğaltalım. Bunu çok daha fazla yapalım ve bu güzellikleri herkese tanıtalım. Biz burada bu konuda her zaman yanınızdayız. İnşallah en güzel hizmetleri hep beraber verelim.
Başkan Başdeğirmen, günün anısına Eğirdir Belediye Başkanı Mustafa Özer'e gül tablosu hediye etti.